Hepimiz onu bekliyoruz. Artık eve gidelim.
Ha, hayır. Ben hiçbir yere gitmeyeceğim. Ben burada, tam burada oturacağım.
Mehek, kendine gel. Etrafına bir bak. Herkes gitti. Sabah oldu. Shaurya ile ilgili bir haber yok. Mutlaka dönecek. Ama şu anda eve gitmeliyiz.
Abla, M E'ye hiçbir şey olmayacak. İnan bana. Senin sevgin onu sana geri getirecek. Çok yakında geri dönecek o. Ama ondan önce eve gitmemiz gerek abla. Elini yüzünü yıkar, kendine gelirsin. Sonra M E bana hesap sorar abla. Sana düzgün bakamadığımı düşünür. Eve gidelim.
Komiser bey, bir şeyler yapın lütfen. Neredeyse on iki saat oldu ve Shaurya'dan hala hiçbir haber alamadık.
Bakın, burada oturmanın size hiçbir faydası olmayacak. Lütfen hepiniz evinize gidin. Herhangi bir bilgiye ulaşır ulaşmaz biz size haber veririz.
Ama komiser bey, Shaurya evleneceği gün ortadan kayboldu. Neden hiçbir şey yapmıyorsunuz? Shaurya ne halde merak ediyorum. Siz de bize gidin diyorsunuz.
Müdür bey, ben onu bunu anlamam. Ne yaptığınız da umurumda değil. Bütün polis teşkilatını bu işe seferber edin. Hemen bir sonuç istiyorum.
Enişte. Dinleyin müdür bey. Kaybolan öyle sıradan biri değil. Shaurya Khanna kaçırıldı. Benim yeğenim. Hem de evleneceği gün. Eğer yakın zamanda ondan haber alamazsak üst düzey yetkililerle iletişime geçeceğim.
Efendim, bir telefon görüşmesi raporu.
Bakın, telefonunu takip ederek Shaurya Khanna'nın bulunduğu son konumu öğrendik. Son konumu Gurgaon otoyolunda. Ondan sonra telefonu kapanmış. İnanın bana. Telefonunu tekrar açana kadar maalesef elimizden hiçbir şey gelmez. Bu arada sizin telefonlarınızı da dinlemeye ve kaydetmeye başladık. Tabii içinizden birini arayıp fidye isteyebilirler diye.
Sonal, ne yapıyorsun sen? B- bilezikleri çıkarmayacağım.
Mehek. Ama çıkarman gerekiyor, öyle değil mi?
Hayır Sonal. Shaurya geri döndüğünde beni böyle görmek hoşuna gitmez. Yeni evlenmiş bir gelin bileziklerini çıkarmaz. Çıkaramam onları.
Doğru söylüyor. Bilezikleri çıkarmasın.
Yenge.
Ağla kızım. Ağla, rahatlarsın. Hadi otur. Otur. Otur kızım. Kızım, git babaannene çay götür ve Mansi teyzene de mutfakta yardım et.
Tabii teyze.
Bir şeyler ye. Kendini toparlamalısın.
Hayır.
Bu hiç doğru değil. Bir şeyler yemelisin.
Hayır.
Al.
Yenge, şu anda hiçbir şey yiyemem ben. Yenge, hiçbir şey yiyesim yok.
Tamam, meyve suyu iç.
Hayır yenge, hayır.
Ne yapalım? Söyle kızım.
Sanki aklım durdu. Ne yapacağımı bilmiyorum. Eğer biraz daha bu odada kalırsam aklımı kaçıracağım yenge.
Her şey düzelecek.
Beni, beni lütfen karakola götür yenge.
Ben... Herkes karakolda. Amcaların orada. Bayan Karuna orada, Bay Samir orada. Herkes. Eğer bilgiye ulaşırlarsa sana haber verirler.
Hayır, lütfen beni karakola götür yenge.
Delhi'nin en ünlü iş insanlarından restoran zinciri sahibi Shaurya Khanna'dan kimse haber alamıyor.
Ben şimdi Bakan Bey'le görüştüm. Tüm haber kanallarında bu haberi gösteriyorlar.
Efendim, bu ceketi Gurgaon yakınlarındaki bir çöpte bulduk.
Doğrulayabilecek var mı? Bu ceket Shaurya Khanna'nın değil mi?
Bu, bu, bu Shaurya'nın, Shaurya'nın ceketi. Yenge, Shaurya'nın ceketi bu. Ama nasıl çöp konteynerına nasıl girmiş?
Olay karmaşık bir hal alıyor. Kesinlikle sıradan bir vaka değil. Önce telefonu kapandı, şimdi de bu ceketi bulduk. Bu işte bir iş var. Ve bunu çözmemiz gerekiyor.
Ne demek istiyorsunuz siz?
Eğer yanılmıyorsam bu dosyada şahsi husumet yani düşmanlık var. Biri bütün bunları çok önceden bütün detaylarıyla planlayarak yapmış. Peki size başka bir şey soracağım. Shaurya Khanna'nın kimseyle herhangi bir şekilde profesyonel ya da şahsi bir husumeti var mıydı acaba? Düşünüp cevap verin. Ondan sonra bir sonuca varabiliriz.
Ben biliyorum. Bu işin arkasında kimin olduğunu biliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.